Olympos bence Aspendos'la kıyaslanmamalı bile.
Ben kıyasladım.
Bu arada orada sucuk ekmek yiyecektik ama 40 dakika bize çok fazla geldi. Sonra biz nereye gittik? GZT'den herkese merhaba, ben Recep Tayyip Çelik. Tarih editörümüz Beyza abla ile birlikte bir Akdeniz turuna çıktık. Şu anda Olympos Antik Kenti'ndeyiz. Birkaç tane kenti sizler için vlog çekeceğiz ve Beyza abla bu antik kentlerin hikayeleri bizler için anlatacak. Buraların hepsi müze kartla girilen yerler. Abla hazır mısın?
Hazırım.
O zaman gezmeye başlayalım. Evet, şimdi Olympos'a doğru ilerliyoruz. Antik kent hakkında ilk ve en önemli bilmemiz gereken şey ne?
Olimpos Antik Yunanca'da Yüce Dağ anlamına geliyor. Tanrıların yerleştiği ve insanları gözetlediği yer olarak biliniyor. Ama tek Olimpos burası değil. Dünya üzerinde 20 tane dağın adı Olimpos. Mitolojide birçok örneği var bunun. Buradakini de birazdan anlatacağız.
Bu arada burada otopark var, 10 TL, bilginiz olsun. Oo.
Neye şaşırdın?
İçeride bir sürü restoran var.
Zeus restoranı gördün mü?
Gördüm, Poseidon'u gördüm ben.
Ben Poseidon'a gideceğim.
<laughs> Ama çok güzel. Saldırır mı dersin? Demin bir meyve gördük, şu meyveyi ve Beyza abla dedi ki onun ismi...
Biz ona Anamur'da dikenli incir diyoruz.
Ben de diyorum ki o dikenli incir falan değil, o bir Asya meyvesi ve ismi dinozor, ejderha, pardon, ejderha meyvesi.
Recep, egzantrik şeyler çıkarma. Bak benim yörük genlerimi çıldırtma, tamam mı? Biz Mersinliyiz, biz ona dikenli incir diyoruz.
Peki ama sizce ne olduğunu demeyeceğim çünkü ejderha meyvesi. Olympos aslında bir korsan şehri. Ta milattan önce 78'de kayda geçen isminin anlatıldığı hikayede Sicilya valisi o dönemin bir büyük korsanla savaşıyor. Korsanı yeniyor. Yendiği o korsan Olympos limanına sığınıyor. Uzun bir süre burada yaşıyor. O süreç içerisinde burası bir korsan şehrine dönüşüyor.
Hatta korsanların Pers mitolojisindeki Mitras adına ayinler düzenlediklerine dair kanıtlar var. Mezarların çoğu korsan mezarı, buradaki anıt mezarların.
Hı hı.
Ama sonradan bu durum değişecek. Şimdi biraz Olympos antik kentinden bahsedelim. Burası Likya şehir devletleri arasında oy kullanma hakkına <laughs> sahip en büyük 6 şehirden biri.
Selam.
Aslında Olympos'ta çok kültürlü bir yapı var.
Hı hı.
Helenistik dönem, Roma dönemi, Bizans dönemi. Hepsi var aslında burada. Hepsinin etkileri var.
Şu an yürüdüğümüz yolu görmeniz lazım.
Zorlanıyor.
Evet, zorlanıyorduk aslında, düzeldi. Ama aşırı güzel. Ve nereye gittiğini bilmiyoruz. Suyu takip ediyoruz.
Roma İmparatorluğu'nun en önemli isimlerinden biri olan Marcus Aurelius'un anıt mezarı önündeyiz. Kendisi yalnızca bir imparator değil, aynı zamanda büyük bir filozoftu. Stoacı felsefenin en önemli isimlerinden biriydi. Kitaplarıyla, düşünceleriyle, sözleriyle çok kişiyi etkiledi. Aynı zamanda Marcus, Roma İmparatorluğu'nda Evlatlık İmparatorlar dönemi olarak bilinen 5 iyi imparator döneminin de son temsilcisi. Evlatlık İmparatorlar dönemini Anormal Tarihin bir bölümünde anlatmıştık. GZT'nin YouTube kanalından izleyebilirsiniz. İmparatorların varislerini evlatlık alıp yetiştirdikleri gençler arasından seçtiği bu yıllar Pax Romana yani Roma Barış Çağı'nın en huzurlu dönemi olarak tarihe geçti.
Bakın Yanartaş Milli Parkı diye bir yere bakıyorum. Buraya 4 kilometre ama arabayla 40 dakikalık bir yer, gidip gitmeme konusunda kararsız. Gidip sucuk ekmek yemeyi planlıyoruz ama hikayenin aslında sucukla pek alakası yok abla.
Şöyle ki Büyük Yunan krallarından birinin iki tane oğlu varmış. Biri Hipponus, biri de Bellerophon. Hipponus büyük olan kardeş. Bir gün avlanmaya gittiklerinde küçük kardeşi Bellerophon'u öldürüyor. Daha sonra kral çok üzülüyor ve büyük oğlu Hipponus'u Tiryns şehrinin kralına veriyor. Yani sürgün ediyor. Ama o da öldürmek istemiyor. Likya kralına gönderiyor Hipponus'u. Likya kralına bir tahtaya bazı yazılar yazıyor kral. Bu tahtada Hipponus'un işlediği suç ve ceza alması gerektiği yazıyor.
Hı hı.
Likya kralı bunu okuyunca Hipponus'un canını kendisi almıyor. Ama onu Kimera ejderhasına göndermeye karar veriyor. Aslan başlı, keçi gövdeli, yılan kuyruklu ve ağzından ateşler saçan bir canavar.
Ha. Onunla güreştiriyor.
Yanına gönderiyor, onunla dövüşme cezası veriyor.
Evet. Kimera yenmiyor. O oğlan yeniyor değil mi?
Bir dur bir anlatayım Recep.
Ha tamam.
Yıldım. Kedi medi mi geldi?
Yok.
Hipponus Zeus'tan ve diğer tanrılardan yardım istiyor. Yardımına Pegasus adlı kanatlı atlar var ya, onlardan gönderiyor.
Evet.
Çok zor da olsa sonunda ejderha yeniliyor.
Tamam.
Ama Hipponus ona son darbeyi vururken ejderha ağzından o zamana kadarki en büyük alevini çıkarıyor.
Tamam.
Ve bu alev sonsuza dek oradaki yanar taşın yanmasına sebep oluyor efsaneye göre.
Hala yanan bir taş var yani.
Hala yanan bir taş var.
Evet, Olympos'u gezdik bitirdik. Şimdi Antalya'daki otelimize doğru gidiyoruz. Aşırı heyecanlıyım çünkü hiç görmediğim yerleri göreceğim. Beyza abla da bize anlatacak. Görüşmek üzere diğer videolarda. Videoyu beğenin, yorum yapın, paylaşın. O bizim için çok önemli. Kendinize iyi bakın.